Türkiye son dönemde Suriye'ye bir operasyonu gündemine alırken, geçen aylarda buna tepki gösteren Amerika'dan yeni bir açıklama geldi. Türkiye-Suriye sınırındaki güvenli bölgeyi güvenlik gerekçeleriyle genişletme planı ile ilgili çalışmalar devam ederken, Amerika'dan gelen üst düzey açıklama dikkat çekti. Ankara ve Washington arasında bu operasyonun yapılmaması konusunda bir dizi görüşmelerin gerçekleştiği aktarılırken, Türk yetkililerin ikna edilmediği belirtildi. Önceki gün Washington'da bir etkinliğe katılan Savunma Bakanı Yardımcısı Dana Stroul bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Stroul, Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine herhangi bir askeri operasyon yapmasına çok sert bir şekilde karşı çıkıyoruz ve Türkiye'ye de bu konudaki itirazımızı açıkça yaptık dedi. Türkiye'nin olası bir askeri operasyonundan IŞİD'in faydalanabileceğini düşündüklerini dile getiren Stroul, omurgasını terör örgütü P K K, Y P G, P Y D'nin oluşturduğu ve sırtını Amerika'ya dayayan Suriye Demokratik Güçlerinin kontrolündeki cezaevlerinde IŞİD'lilerin kaldığını aktardı. IŞİD'in bu cezaevlerine saldırma ihtimali bulunduğunu belirten Stroul, eğer Türkiye bir askeri operasyon yaparsa ve bu da Suriye Demokratik Güçlerinin kuzeye giderek bölgede yaşananları havadan ya da karadan saldırıya karşı korumak için oraya odaklanırsa IŞİD saldırabilir yorumunu yaptı. Stroul, böyle bir operasyon Amerika güçlerini IŞİD'e karşı küresel mücadeleyi riske atar ve Suriye'yi daha çok şiddetin içine çeker. Eğer baskı altında kalırsa S D G başka ülkelerin himayesi altına girebilir. Suriye Demokratik Güçleri, Suriye, Rusya ve hatta İran'la işbirliği yapabilir dedi.